Seksin yıldızlarla yarışan kurşunlarım duvarlarında. Eşsizsin eşrefliğinle gezerken kendi semalarında. Sensin beni şairlik makamına çıkaran tüm algılarınla. Hastanemsin bu evrende en güzelinden. Kapitalizm yok burada. Şöyle bir yaslanıyorum arkama. Şöyle bir hazırlanıyorum sana. Şöyle bir bakıyorum etrafıma. Şöyle bir, şöyle bir. Öyle ki kapitalizm de yok burada. Söyle bir bana hangi tahtada ismim? Böyle bir üstümün çizilişi. Ben kanıyorum kana kana. Neticede kapitalizm yok burada. Şimdi ben tam 7 uygarlıktan falso aldım ve sana vardım. Buraya aldandım. Kapital algılar senin gibiydi, karmakarışık fakat doğaldı. Her bir sis zerresinin sermayedarıyım. Bu tahtada ismi çizili olanları vuruyorlar sevgilim. Şu dönemde vurulmak en doğal ölüm, sanırım kapitalizmde varmış burada. Cemevlerini, camileri ve kiliseleri içimdeki ibadet evlerine değişmem. Bir derdim var, bin dermana değişmem. Kapitalizmi unutmayalım bu arada. Özrümüz kabahatimizden büyük, bir yük. Egolarından arınamamış gazilerden gelen bir öğüt. Öğüt, öğütün. Zaten kapitalizmi unuttuk bu arada. Yol boyunca uyuyamayanların uykusu yol bitimine hep yakınken gelir. İhtiyaçlarından tasmalanıyor dostlarım. Bunu yapan kapitalizmdi sanırım. Sermayedarlık kapitalizmden gelir. Biz dün TV izleyenlerin şahitliğini saymayacaktık. Onlar TV'nin ismini değiştirdiler. Küçük bir kız ailesini izleyemiyor. Sevgilim, biz sürekli kapitalizme kaybediyoruz. Patlatalım şiirlerimizi. Kapitalhanelerde, yani karakollarda, okullarda, camilerde ve kervanlarımızda. Bilmiyorum. Buralarda kapitalizm var. Hissediyorum. İrite oluyorum duydukça tüm anam avradım olsunları. Ben büyük adam olmak istemiyorum. Belki onlardan birinin yüzünü güldürebilirim. Kapitalizm bundan pek haz etmez. Cebimde bir miktar yara. Paçamda ise galaksinin kırıntıları. İsmet Özel de söyledi size. Şehrin insanı. Sivilcelerin sahipleri. Artık mırıldanma. Hissediyorum buralarda kapitalizm var. Hastanem vardı, hatırlıyor musun? Benim de karakolum. Ve benim artık tanıdıklarım yok. Çünkü kapitalizmle savaşıyorum. Bitemeyecek bu. Hissediyorum. Göbeklerimiz ve beyaz yakalarımız neden doğru orantılı değil? Kapitalizm cevap ver. Neden çoğu tezatın içindesin? Tüm gece sabaha kadar karakollarda sorguya çekildim ben. Kapitalizm cevap ver. Neden ağlatıyorsun beni? Ak ve karakollarda.